Birinci olduğumu ben bile anlamadım. İzleyin izleyin çok iyi. O da adam olduğunu biliyorum. Bekliyorum dermesini. Çok iyi. Ben iyi oynuyorum değil değil ama en son hadi çok iyi. Adamın da bir acı şey uyuması. Beni bıçaklayacaktı da bıçaklayamadı. Sana video falan çekecekti. Öldü o. Oğlum şimdi izleyin. İzleyin çok iyi. Şimdi kendimi durduruyorum. Adam da bıçak elinde. Öldüreceğiz sandım, öldürmedi. İşte mal. Sonra puf öldü.